Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir arkadaşlar. Bugün yine sizlerle olup değişik bir konu üzerine açılım yapacağım. Sizlerden gelen en e, yüksek taleplere göre üçüncü, üçlü ilişkilerle ilgili en çok e, talep gelmişti. Bu konuyla ilgili olacak arkadaşlar açılım. Üçlü ilişkilerde son durum nedir? Küs olanlar varsa barışacak mı? Aklınızdaki kişinin üçlü ilişkide size karşı duygusu, düşüncesi, eylemi nedir? Bu yönde yapacağım. Ve bunun öncesinde hemen iletişim adreslerimi hatırlatayım. Özel açılımlar ve sayfa takipleri için Instagram üzerinden tarot okuma fatos adresindeyim. Yeni adresim, takip edebilirsiniz ve Gmail adresim de onculfatma dokuz yüz kırk dokuz et gmail nokta com'dayım. Mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Özel açılımlar isteğe göre e, konuşarak veya da sesli mesaj yoluyla olmakta. İki deste halinde yapacağım arkadaşlar. Bakalım. Üçlü ilişkilerde son durum nedir? Aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor? Üçlü ilişki durumlarında. Bu arada beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ona göre tekrardan değişik değişik konularda sırayla gelecek. Yani bir konunun çekilmesi diğer konu, konularında hani sırayla çekilebilir. Aynı konulardan gitmeyeceğiz çünkü. Yani değişik açılımlar için, başlıklar için yazabilirsiniz. Diğer kartlardan da, akaşik desteden de koyacağım üzerlerine destek almak için. Bakalım üçlü ilişkilerde son durum nedir? Karşınızdaki kişi sizinle alakalı neler düşünüyor? Eylemleri, düşünceleri, gelecekte ne bekliyor sizi? Böyle bir açılım talepler üzerine şöyle e, yakından görmeniz adına şöyle e, uğur böceği olan mı yoksa diğer deste mi arkadaşlar seçebilirsiniz. Uğur böceği olan mı, nazar boncuğu olan deste mi? Ben hemen alttakinden başlayacağım arkadaşlar. Ee, seçtiyseniz ona göre dinleyebilirsiniz. Birazdan şöyle kamerayı da tutarak ve hemen başlıyorum. Üçlü ilişkilerde sizi ne bekliyor aklınızdaki kişi ile?
Genel bir yorumdur. Tabii ki e, kişiye özel bir birebir bilinçaltı okuması değildir arkadaşlar. Ama yine de kolektif enerji olduğu için son durumları göstereceğine inanıyorum. Bakalım durumlar neler söz konusu üçlü ilişkilerde. Ee, şimdi bu desteğe baktığımda arkadaşlar, geçmiş dönemde bu e, aklınızdaki kişi bazı konularda sizden güç almış. Yani manevi olarak e, bir güç alma, yumuşama, yani karşınızdaki kişi zor bir karakter olabilir. E, yani böyle bir e, ilişkinin daha çok yani ferahlama ya da böyle size ciddi bir teklifle yaklaştığı ya da böyle bir aile kurmak gibi bir durum da olabilir. Çünkü bahçe kartı ve çocuklar, oynayan çocuklar çıkmış. Yani çocuklarınız da olabilir. Bir güç alma verme dengeniz olmuş aranızda. Sizinle tamamlandığını, mutlu olduğunu düşünüyor. Yani şifalanma, yani sizin sevginizden beslenen bir kişi olarak çıkmış. Yani ilişkide birbirinize şifa verdiğiniz, aldığınız bir dönem olmuş. Yani iyi geldiğiniz ve mutlu bir kutlama, tamamlanma, yani size hayatında olmanızı, dünyasında, onun dünyasında olduğunuzu, olmanızı ve size de bir somut bir teklifle gelmek, bir fırsat sunmak istiyor. En erken bir vakit içinde olabilir arkadaşlar. Yani bu maddi anlamda bir e, fırsat da olabilir. E, bir adım atacak ve yani bu dönemdeki olumlamalarınıza, e, yaratımlarınıza ya da e, imajinasyonlarınıza e, dikkat edin ve yani e, daha çok yani ne konuşursanız, ne e, yani akaşık alana baktığımda, yani akaşık desteden baktığımda, yani güçleneceğiniz, artık daha çok e, sezgilerinize güvenerek e, bu dönemde yani düşünceleriniz olumlu anlamda düşünürseniz, sözleriniz, düşünceleriniz kayıt altına alındığını, bunu gösteren bir kart çıkmış ve e, yani evrende ne söylersek e, çekim yasasına göre bize bir e, dönüş olduğu için de e, kuantum tarotuna göre. Yani bazı konularda böyle e, önünüzü, yani karşı tarafın sorumlulukları, yükleri fazla olabilir. Yani belini büken, onu yoran, e, önünü göremediği bazı engeller çıkabilir yine. Araya bazı şeyler, e, zorlukların çıkması gibi. Ve e, yani bir konuda böyle bir e, Yani bir seçim yapma gibi bir durum ya da e, ilişkide böyle bir artık e, yani daha değişik, heyecanlı e, bir döneme gir, girmek istediğiniz bir dönem olacak ve bir konuda e, zamanın geçtiği, geçtiği ya da akıp giden bir zaman e, olduğu konusunda, yani boşa geçen bir zaman kaybınız da olabilir. Ama e, en yani en erken bir, en geç on vakitler çıkmış ve kader çarkı da çıkmış aynı zamanda. E, şanslı bir dönem başlayacak. Bir tamamlanma, bir kutlama var. Yani size karşı sevgisi var, birlikte güç alma, verme dengeniz de var ve yani maddi bir teklifle de gelebilir. Anahtar kralı çıkmış. Yani somut maddi bir maddi manevi anlamda bir tamamlanma sizi bekliyor ve tekrardan bu ilişki eğer küsseniz tekrardan bu ilişkiyi inşa etme, yeniden bir kapının açılması, yani ilişki kapısının ve artık daha güzel, daha yeni bir dönemin başlangıcına da gireceğinizi, yani artık ilişkinin şifalanacağını da gösteren kartlar çıkmış. Yani en erken bir hafta, bir ay gibi olabilir süreç. Burada da yine on gün, on hafta gibi bir zamanı da anlatan kartlar çıkmış. Yani maddi manevi tamamlanma, bir adım atması, karşılıklı konuşma. Yine burada çocuklar çıktı. Yani çocuklarınız da varsa hep birlikte aile, yani bir e, tamamlanma dönemi gözüküyor üçlü ilişkilerde ve zorluklar aşılarak yeni, güzel, şanslı bir dönem sizi bekliyor. Yani bu deste adına bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım olumlu şeyler yaşarsınız ve öyle de oldu diyelim. Herkes adına hayırlısı neyse. Şimdi hemen diğer desteğe bakalım ve bu arada beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Diğer desteği açtıktan sonra size anlatacağım. Özellikle istediğiniz konular varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle e, kartları açtıktan sonra sizlere göstererek anlatayım. Bakalım bu deste adına nasıl e, şeyler çıkmış. Şimdi buna baktığımda arkadaşlar geçmiş dönemde üçlü bir durum, kalp kırıklığı, karşı tarafın yani aklınızdaki kişinin hareket edememesi üçlü ilişkide e, bir konuda, yani böyle bir e, bitiş dönemi, bat, ilişkinizin battığı, artık yani e, yani bir sonlanma yaşadığı bir konuda, yani böyle gözlemlenmeniz gereken bir konu olmuş ve aranızda bir çatışma dönemi, bir rekabet dönemi de olmuş olabilir. Yani bu kişi tam anlamıyla, yani aranızda bir mesafe durumu da e, olabilir ve E, sizi geçmiş dönemde yani dediğim gibi kalp kırıklığıyla e, bir üçlü durumun olması, bu ilişkinin belirsizleşmesi, e, aklınızdaki kişinin beklemede kalması, yani aranızdaki çatıştığınız konularda yormuş ve e, ilişkinin şifalanması yine Uriel e, meleğinden yine şifa alabileceğinizi, bununla ilgili olumlamalar, e, dualar yapabileceğinizi gösteren kart çıkmış ve ilişkinin kurtarılması için artık bazı e, şeylerin yapılması gerektiğini ve bu kişinin aslında sizi bir hazine olarak gördüğünü, e, yani bir konuda böyle bir kayıp, yani sizle çatıştığı bir dönem varsa sizi kaybetmekten e, korktuğu bir dönemi de gösteriyor ve altılı bir zaman diliminde e, altı gün altı hafta gibi bir e, hareketi, eylemi gözüküyor arkadaşlar. Yani üçlü ilişkide bu kişinin altı ve bir sayıları çıkmış burada da. E, yani bir başlangıç, tekrardan hızlı bir heyecanlı bir şekilde tekrar gelme, size bir teklifle gelme ve e, size duygularını tekrar sunması, yani yeni bir dönemi açmak için e, bir e, yani mesaj olabilir, yazıyla da olabilir, yani parşömen kralı çıkmış. E, hızlı bir şekilde yani bu ilişkiyle alakalı haberler alabilirsiniz arkadaşlar. Yine bazen böyle isteksiz davranmaları oluyor ama aslında güçlü güçlü bir kişi, yani güç kralı çıkmış. İlişkide güçlendiğiniz daha çok e, size güç alıp yani bu ilişkiyi güçlendirmek için adımlar attı bir dönemde e, olacak. Yani ilahi bir el sayesinde bir teklif ve yani irade, bilgelik ve zihin kartı çıkmış. Yine bunlarla ilgili e, mantıklı adımlarla ilerlemeniz gereken, yani e, daha çok e, mantıklı zihin zihne dayanarak e, beyin beyin e, ruh, beden bütünlüğüyle hareket etmeniz gereken bir dönemin içindesiniz ve e, tekrardan yani size bir teklif sun, sunmak için harekete geçeceğini, tekrar bir e, bu ilişkiyle ilgili bir yeni başlangıç, ışık olacağını, yani yolunu aydınlatarak size geleceğini, yine e, buradaki ermiş kartının benzeri dünyanın ışığı, yani bir benzer e, bir e, tasvir çıkmış yani arkadaşlar. Yani e, zaman olarak dediğim gibi en erken bir, en geç altılı bir dönemde, altı vakit içerisinde e, size bir adım, teklif, bazen geriye çekilmeleri olsa da geçmiş dönemdeki o e, sıkıntıları aşarak artık haberler aldığınız, zafer elde ettiğiniz ve size karşı e, gücünü, yani bu ilişkiyi güçlendirmek için adımlarını gösterdiği bir dönemde başlayacak. Sadece bazen e, yine bir geriye çekilme dönemleri ara ara olabilir. Ama bunların da e, aşılacağını, bir umut olduğunu ve tekliflerle size geleceğini daha çok mantıklı adımlar attığını, kararlı olduğunu bu sefer ve savaşçı olduğunu da e, görebiliriz. Yani bu deste adına da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hepiniz adına olumlu şeyler olur ve bana da geri dönüş yaparsınız. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Tekrar görüşmek üzere sevgilerimle.